Musa, İsa, peygamberler geldi.
Merhaba, ben Edip.
Vay!
dört Aralık iki bin on dokuz.
Cinler, şeytanlar demek bir gece buna bir ziyafete gitmişler yani. Herifi de kafayı yedirtmişler. Ona da sen peygambersin dedirtmişler.
Hidayet akılla bulunmaz.
Adam secdeyi de bire indirmiş, namazın şeklini şöyle çevirmiş, böyle çevirmiş.
Öyle olsaydı Edip Yüksel bulurdu. Akılsız herif.
Ondan sonra ya kardeşim yeni bir din getir, yeni peygamber sen. Ne bizim namazın iki secdeden bire indiriyorsun da peygamberim diyorsun ya. Yeni bir şey getir. Yok. Bu da buna uyuyor. İşte akılla olsa Edip Yüksel bizim çoğumuzdan akıllı.
<laughs> Dangalak dedi, benim kız kardeşim içeri girdi.
Ama hidayetten nasip yok. Babası Allame-i Cihan, kardeşleri öyle kıymetli insanlar, kardeşleri var, ilim ehli.
Bir saniye.
E tabi babası zaten onu reddetmiş, etti. Mürted ilan etti adamcağız. Rahmetullahi aleyh, Sadrüddin Hoca Efendi de. Ya şimdi ne yapsın bir baba yani? Baba bunu ne yapabilir? Allame olsan ne olur? Ama akıl yol bulmuyor. Bulsa bizden akıllılar bulurdu. Zâlikel fadlu minallah. Bu lütfu kerem hidayet.
Bak ne?
Adamda akıl küpü gitmiş, çok akıllı olduğundan yeni bir peygamber bulmuş.
Yalan söylüyorsun.
Reşad Halife diye bir adam. Adamı da peygamber dediği adamın dedim dün gece internette bir girin şunun resmini göreyim şu sahtekarın dedim. Bir baktım Allah. Desen ki İran şeyi, ne onun adı, e, artistlerinden.
Artist.
Böyle
Kılı yok. <laughs> Yani birisi elçilik iddia etse bu yani geldiği vakit kılı ne kadar uzun diye kılına bakacak.
ne diyorsun ona işte, yönetmen,
Utanmaz herif. Kıl testi yapıyor. Beyinsiz ya. Tipe bakıyor. Hmm, tip. Benim gibi kıllı olacak. Gerizekalı ya. Tam akılsızca.
yönetmen tipi bir şey. Tipe baksan şekle bak. Bunu, bunu mu bulmuş ya?
Ses gelmiyor.
Peygamber diye buluyorsun, bari bir tane idare eder bir tip bul yani.
Ben peygamber demedim. Yalan iftira atıyor.
Yakışsın bir şeye yani. Yo, onu da bulamamış. Gitmiş öyle dambaldak birini bulmuş. Herif diyormuş bana vahiy geldi. Bütün Musa, İsa, bütün peygamberler geldi. Vay be. Cinler, şeytanlar demek bir gece buna bir ziyafete gitmişler yani. Herifi de kafayı yedirtmişler. Ona da sen peygambersin dedirtmişler. Adam secdeyi de bire indirmiş. Namazın şeklini şöyle çevirmiş, böyle çevirmiş. Ondan sonra ya kardeşim yeni bir din getir, yeni peygamber sen. Ne bizim namazın iki secdeden bire indiriyorsun da peygamberim diyorsun ya.
Hepsi yalan. Yani bir sürü palavra atıyor.
Yeni bir şey getir. Yok.
Yalan. İftira atıyor bu arada.
Bu da buna uyuyor. İşte akılla olsa Edip Yüksel bizim çoğumuzdan akıllı. Ama hidayetten nasipsa Edip Yüksel. Bu da buna uyuyor. İşte akılla olsa Edip Yüksel bizim çoğumuzdan akıllı. Ama
Utanmaz herif. Akılsızca olacak. Çünkü akılla sorgulanınca Allah ne diyor Kur'an'da? Bir kere bile akıl kötülenmez, eleştirilmez. Akıl Allah'a ulaşmanın, Allah'ın mesajını anlamanın tek yöntemidir.
Allah pisliği akletmeyenlere verir diyor Kur'an-ı Kerim. Efela ta'kilun, akletmez misiniz? O müşrikler akletmez diyor. Bu adam işte sorun akıl. Edip diyor hepimizden daha akıllı. E şimdi bu beyinsizler şeytana uydukları için şeytanın uydurduğu bir yalan var. Şeytan akıllıydı diyor. En, en akıllısıydı. Tam tersi. Şeytan en sefihiydi Kur'an diyor. En akılsızıydı. Akıllı birisi Allah'a isyan eder mi? Akıllı birisi uyduruk palavra rivayetlere, İbni filandan, Ebu filandan yapılan uyduruk şeylere uyar mı? Akıllı birisi kendisi gibi bir insana kul köle olur mu? Akıllı birisi şeyhülşeytan olur mu? Akıllı birisi Allah adıyla din ticareti yapar mı? Akıllı birisi işte kabir azabından kurtaran bilmem kefen satar mı? Akıllı birisi kıl mıl diye ne bileyim rezalet bir şey ya, ölülere tapar mı? Akılsız herif. Kendisi diyor. <laughs> Edip diyor en akıllımız ama akıllı olmaz diyor. E bütün papazlar da böyle konuşuyor. Bütün sahtekarlar böyle konuşuyor. Çünkü yalan atacak ya, seni kandıracak ya. Yalan, çelişki, palavra atacak. E aklını kullansan yalanı, çelişkisi, palavrasını ortaya çıkarırsın. Bu adamın Allah ile kandıran bir şeytan olduğunu anlarsın. E ne diyor sana şeytan? Önce senin akletme yeteneğini dumura uğratacak. Aa, akletme, akledersen cehenneme gidersin. Akıllı olmaz bu. İslam akıl dini değil, nakil dini diye sana bir sürü palavradan nakil anlatacak. Ya akıl en önemli meleke. onuncu surenin yüzüncü ayeti bunlar hakkında. Allah bunları pisliğe, rezilliğe mahkum etmiş. Al işte. elli yedi tane sözde Sünni, Şii ülkenin durumunu görüyorsunuz. Hristiyanlar da öyle. Ne zaman Hristiyanlar kontrolü ele alırlarsa bir ülkede, onlar da dünyanın en akılsız, en zalim, en gaddar insanları oluyorlar. Neyse, selam ve sevgiyle.